Merhaba sevgili izleyenler. Film Adamı kanalında Bilgehan Aras, Film Adamı, ben Moleculeman. Sizlerle yine bu haftada birlikteyiz.
Evet.
Bu hafta da ne izlesemle başlayacağız. Ne izledik, neler izleyeceğiz, neler izlemeyi tavsiye ederiz. Film Adamı bize bu önerilerinden ve tecrübelerinden bahsedecek. Biraz da ben paylaşacağım. Şimdi hazırsanız başlıyoruz.
Valla sevgili Moleculeman, bu hafta güzel filmler izledik yine. Yani hem dijital platformlarda hem de basın gösterimlerinde.
Hı hı.
Benim bu hafta yani en çok etkilendiğim, severek izlediğim ve bu hafta vizyona giren ilk film bir Fransız filmi.
Hı hı.
Maskeli Balo adıyla gösterimde şu anda. Nicolas Bedas'ın yönetmenliğinde çekilen ama içinde Isabelle Adjani gibi, yani tüm zamanların bence en güzel oyuncularından bir tanesiydi.
Hı hı.
70'lerin 80'lerin önemli starlarından bir tanesi.
Hı hı.
Bunu tabii burada yaşlanmış haliyle izliyoruz. Zaten eski star bir oyuncuyu oynuyor burada da. Ama filmin yani starı burada biraz da Margot karakterini oynayan oyuncu.
Hı hı.
Pierre Niney bu filmde de bir genç oyuncuyu canlandırıyor. Yani filmin konusu aslında Body Heat filmini bilir misin?
Hı hı.
1980'li yıllarda çekilmiş filmlerden bir tanesiydi. Biraz onun konusunu andıran, yani bir ters köşe yapan bir film.
Hı. Hı hı.
Burada da çok katmanlı, yani aslında bir dolandırıcılık hikayesi.
Hı hı.
Yani iki genç sevgilinin hem Isabelle Adjani'nin oynadığı karakteri dolandırma çabası hem de bir Fransa'da, Fransa Rivierası'nda çok yüksek bütçelere emlakçılık yapan bir emlakçıyı dolandırma hikayesi.
Hı hı. Hı hı.
Hem çok eğlenceli bir dille anlatılıyor hem de ters köşe yapan finaliyle de gerçekten insanları yakalayan, eğlendiren bir yapısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani evet, çok
Fransız sinemasının tipik bir örneği diyebiliyor muyuz buna?
diyemeyiz aslında, yok. Yeni dönem tabii o hani art house filmlerden bir tanesi değil elbette.
Farklı bir, daha yeni dönem. Peki. Hı hı.
Yani Isabelle Adjani'yi öyle çok filmde izledik belki ama bu filmin biraz daha modern Fransa'nın ve işte eğlence sinemasının içerisinde değerlendirebileceğimiz bir film.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yer alacak bir film.
Ben de hani sinemalara yavaş yavaş böyle bir ilginin de tekrar canlanmaya başladığı bir dönemde böyle bir filmi sinemada, yani yine kalabalıkların arasında eğlenerek, gülerek izlemenin bence daha keyifli olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden platformlarda beklemeden bu eğlenceli filmi insanlar kaçırmasın istiyorum.
Süper.
Bir diğer film EO adıyla, yani bir eşeğin gözünden anlatılan EO ya da AI bizdeki adıyla gösterildi.
E.O. Hı hı. Evet. Hı
Oscar'a da aday gösterildi en iyi yabancı film dalında.
hı.
Jerzy Skolimowski'nin çektiği bir film, bir Polonya yapımı.
Hı hı. Hı hı.
İşte hayata gözlerini sirkte açmış bir eşeğin gözünden
Hı hı.
Bir film izliyoruz ve işte sirk kapandıktan sonra Polonya'nın kırsalında gezinmeye başlanan, hem iyi hem kötü insanlara denk gelen, yani çok kötü insanlar tarafından darp edilen, dayak yiyen bir eşeği izliyoruz. İşte bir futbol karşılaşmasında maça direkt müdahil olan bir eşeğin hikayesini izliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra işte kaçırılan bir eşeği izliyoruz.
Hı hı.
Maalesef sonu işte mezbahanede biten ve yani burada spoiler de veriyoruz belki ama yani 84 dakikalık Oscar'ı da aday, yani Oscar'ı takip eden, ilgi duyan insanların da izlemesini tavsiye edebileceğim bir filmdi EO.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da bir kenara yazılsın diye düşünüyorum.
Bir animasyon yazmışsın onun arkasından Çizmeli Kedi'ye.
Çizmeli Kedi zaten bildiğimiz daha önce de bu Son Dilek adıyla geldi.
Hı hı. Evet.
Gerçi Antonio Banderas'ın sesiyle hani çok bilinen, sevilen bir Çizmeli Kedi ama biz basın gösteriminde maalesef dublajlı izledik.
Hı hı. Hı hı. Öyle mi? Çok kötü.
Maalesef dublajlı izledik. Yani hani keşke işte Antonio Banderas, Salma Hayek, Harvey Julian gibi oyuncuların sesinden izleyebilseydik.
<laughs> Çok kötü.
Çünkü bu çok büyük fark yaratıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani gerçekten ikisi arasında çok büyük fark oluyor ki biz basın mensuplarına da hani filmi dublajlı göstermenin bence bir anlamı yoktu.
Hı hı.
Yani tamam hani vizyona girdiğinde çocuk izleyiciler için ideal bir film.
Hı hı. Hı hı.
Onlar için dublajlı gösterilebilir vesaire ama biz keşke Antonio Banderas'ın sesinden bir Çizmeli Kedi ki ben ilkini çok severdim, çok beğenirdim.
Hı hı.
Burada filmi aslında hani ritmik olarak hani çok da yakalayamadım ben açıkçası. Çocuklara çok hitap ediyor. Yani tam çocuk diline yakın bir anlatımı var.
Hı hı.
Ama bu da Oscar adayı oldu. En iyi animasyonlar listesinde var.
Evet. Onu soracaktım.
Zaten sana da hani ben bir 11 yaptım burada kendimce.
Hı hı. Evet.
Ben kendi en iyilerimi sıraladım. Onları da seninle konuşmak isterim. Yani çocuklarıyla sinemada keyifli vakit geçirebilecek ebeveynler için ideal bir film Çizmeli Kedi.
Hı hı.
Ama en iyi animasyonlar arasına yazar mısın? Ben ilk yüze de yazmam ya açıkçası.
Evet.
Ama istersen kendi animasyonlarımızdan bahsedelim.
Hı hı.
Yani gerçi hani en iyi animasyonlar diye arattırdığınızda Google'da benzer çok şey bulursunuz.
Hı hı.
Yani animasyonlar biliyorsunuz son 20 yılda Pixar'ın da devreye girmesiyle son dönemlerde Walt Disney'in de pek çok animasyonu gerçekten inanılmaz bir seviyeye ulaştı.
Hı hı.
Artık yetişkinlerin de rahatlıkla izleyebileceği hikayelere dönüştü.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten aşağı yukarı 20 film etrafında dönüyor animasyonlar.
Hı hı.
Ben de şöyle bir liste yaptım. Yani en iyi 11'imi sahaya sürmem gerektiğinde ilk sıraya İnanılmaz Aile, Incredibles'ı 2005 yılında.
Hı hı.
Daha sonra yanılmıyorsam 2018'de ikincisi çekildi.
Hı hı.
Bir aile hikayesi, süper kahraman bir ailenin hikayesi.
Hı hı.
Ama bunların normal yaşamları da var ve o normal yaşamları aynen Spider-Man'de olduğu gibi yani hani Günlük hayat içerisinde, o koşturmaca içerisinde sıkıntılar yaşayan bir ailenin hikayesi.
Hı hı.
Incredibles. İkinci filmim Wall-E 2008 yılında.
Hı hı.
Bunu gerçekten çok hüzünlü izlemiştim. Yani dünyada sıkışıp kalan bir robotun hikayesiydi.
Hı hı. Hı hı. Benim en sevdiğim animasyon o.
Öyle mi?
Evet.
Wall-E mi en tepeye yazarsın?
Evet.
Yani ben
Yani duygusal yoğunluğu çok yüksek.
evet.
Ondan sonra yani bir anda gerçeklik algısını o kadar arttırıyor ki animasyon olduğunu çok çabuk unutuyorsun yani.
Evet.
Ve robotla şey arasına öyle bir empati kurmanı sağlıyor ki o bağdaşım açısından çok başarılı bir anlatım dili var.
Evet, evet, evet. Doğru kelime. Kesinlikle.
Evet.
Yani bir de hani alt metinsel olarak dünyanın geleceğine dair de çok enteresan şeyler söyleyen, yani giderek çöplüğe dönüşen bir dünyada.
Evet. Hı hı. İşte o Black Noir anlatımdan birisi onlar da var.
E, aynen öyle. Aynen öyle. Ya da işte yani animasyon, distopik animasyon bile diyebiliriz yani Wall-E için.
Evet.
Öyle bir filmdi. Coco benim radarıma yeni girdi. 2017'de aslında çok flash bir film olarak anlatılıyordu.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Benim de hep listemdeydi.
Hı hı.
Ama yanılmıyorsam Disney Plus'ta izledim. Yani Disney Plus Türkiye'ye geldiğinde izleme fırsatı bulmuştum ve gerçekten kaçırdığıma çok üzüldüm yani o dönemde izlemediğimi.
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir hikaye. Yani işte ölülerin diyarına yolculuk yapan bir çocuğun aslında kahramanın nasıl bir anti kahraman olduğu ya da kahraman olmadığını fark edişiyle alakalıydı.
Evet.
İzledim bilmiyorum yani Coco'yu ben kesinlikle tavsiye ederim.
Yok, hayır, izlemedim. Evet.
Yani birinci sırayı bile zorlayabilecek kalitede iyi bir animasyon.
O kadar. Tamam.
Güzel bir hikaye. Yani Toy Story uzun yıllar benim bir numaram.
Bunun arkasına Toy Story'yi koymuşsun.
Yani zaten Toy Story aslında ilk büyük animasyon da diyebiliriz.
Hı.
İlk yıldız animasyon. Yani 90'lı yıl, 95 yılında vizyona girmiş.
Hı hı. Hı hı.
Toy Story ilk vizyona girdiği tarihten itibaren gerçekten artık animasyonların da bir iyi bir tür oldu ve hani Oscar'lara falan da eklendi.
Evet.
Toy Story bunun önemli bir örneği. Yanılmıyorsam 4 tane Toy Story daha çekildi.
Önemli örneği.
Ve hepsi iyiydi.
Evet.
Yani ben yine aynı kahramanlar, aynı kişilikler, aynı oyuncaklar hep bu şeyin içerisinde vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla da o dördü de aslında tek bir film bile olsa söylenebilir bu kategori için.
Evet.
Up 2009'da o da biliyorsun bir çocuğun gözüyle anlatılmaya başlıyor ama aslında yaşlı bir adamın hikayesine giriyoruz.
Evet.
Onun işte eşiyle olan hayatı, evlilik hayatı vesaire derken balonlarla beraber başka diyarlara yolculuğunu izlemiştik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O da çok sevimli bir animasyondu.
Evet.
Ben onu da ilk 11'im içerisine yazdım.
O Kayıp Balık Nemo'yu da eklemişsin.
Yani Finding Nemo de çok çocuk, çok güzel, çok çocuksudur aslında.
Çok güzel ama ya. Çok güzel tabii ki ya. Çok yüksek, evet.
Yani çok çocuksu, o da duygulara hitap eden, o Nemo'nun okyanustaki macerası, yani hani
Evet. Macerasına bakarsın. Evet.
Hüzünlü ve şeydi, daha başından itibaren hüzünlüydü yani annesi babasını kaybedip bir anda düşünsene, gerçek hayatta da böyle algılarımız olmuyor mu?
Hı hı. Evet. Evet.
Yani kocaman okyanusun içerisinde bazen ya da kocaman bir şeyin içerisinde okyanus gibi hissediyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
Yalnızsın yani.
Evet.
O balık bize bunu hissettirmişti.
Hissettirmişti, evet.
Dolayısıyla duygu yoğunluğu çok yüksek.
Teknik olarak çok başarılıydı yine.
Kesinlikle, kesinlikle. O da yanılmıyorsam yine Oscar'larda yıldızı parlamış animasyonlardan bir tanesiydi.
Evet. Evet.
Yedinci sırada Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? O da iki ya da üç tane mi çekildi? İki tane çekildi. Ben iki tanesini hatırlıyorum.
Hı hı.
Onlar da başarılıydı. O da yine fantastik bir hikaye anlatıyordu.
Hı hı.
Yani neredeyse Game of Thrones'un aslında bir animasyon versiyonu gibi algılanabilecek nitelikte kaliteli bir işti.
Hı hı. Hı hı.
Onu da buraya yazdım. Inside Out, o da en iyi film ödülünü almıştı. Yani, yine Oscar'larda 2015 yılında.
Hı hı.
O da bir çocuğun zihninde, duygu dünyasındaki o nöronların, işte hücrelerin canlılığıyla, kendi aralarındaki diyaloglarla vesaire çok güzel bir fantaziydi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu düşünen ve yazan senarist için gerçekten yani en iyi senaryo dalında bile Oscar verilebilirdi ya da işte aday gösterilebilirdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ratatouille'yi hepimiz biliyoruz. Aşçı Fare 2007 yılında işte o Fransız mutfağında bir şekilde kendini var eden bir farenin ve onunla dostluk kuran bir çırağın, aşçı Yamağı'nın hikayesiydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O da bizi çok sevimli ve çok güzel duygular hissettirmişti. Onu da buraya yazma gereği duydum. Onun sırada Mulan var. O zaten bir Çin efsanesi.
Evet.
Gerçek bir efsaneden yola çıkarak yapılmıştı. Filmi de yapıldı daha sonra.
Hı hı.
Onu da izledik. Çok uzun bir versiyon ama 98 yılındaki animasyon yani gerçek bir Çin efsanesi üzerinden güzel bir hikaye anlatıyordu.
Evet. Hı hı.
Mulan'ın hikayesini de bu anlamda çok seviyorum.
11. sıraya son, senin listenin sonu. Tim Burton'ın Corpse Bride'ını almışsın.
Corpse Bride yani evet, Tim Burton'ın 2005 yılında o da aslında yanılmıyorsam biraz slow motion tekniğiyle çekilmiş bir şey animasyondu. Yani onu da buraya eklememin nedeni
Benim en sevdiğim ikincisi de bu.
bu olabilir.
Animasyon dedim. Evet.
Sen zaten karanlık hikayeleri ya da Tim Burton şey, evet, bu da zaten onun zirvesi yani.
Çok. Çok. Animasyonda özellikle seviyorum Karanlık yani.
Hani, dolayısıyla ben de bunu es geçemezdim.
Evet.
Biraz sonlara yazdım ama önemli animasyonlardan bir tanesiydi.
Evet.
Yani bizim animasyonlarımız bugün işte çizmeli kedi
Evet.
nedeniyle ilk 11'de bunlar olabilir. Bilmiyorum, başka eklemek isteyebilir misin?
Evet.
Var mıdır listende?
Ya ben tabii Star Wars serisindeki animasyonları da çok seviyorum.
Hı hı, hı.
O işte yani Code of Clones onlar var.
Attack of the Clones muydu?
Yani çok işte daha işte Jedi var, işte Jedi Return var.
Bir de Clone War'lar falan. Tabii tabii onlar çok iyiydi. Ama onlar çok uzun seriyal ve dizi oldukları için belki hani film olarak.
Ya tabii hani ben onları da hani Animasyon dediğim zaman dizi ya da doğrudan sinema ürünü de olsa, sinema yapımı da olsa onları ekliyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Peki, bu hafta bir de uçak filmini ne izlesem de listene almışsın.
Evet, Plane, evet. Aslında bir 90'lar aksiyonu gibi. Yani gerçekten
Gerard Butler'ın klasik John.
uçağın içinde başlayıp daha sonra da şeyde Güney Amerika'da yanılmıyorsam ya da Singapur tarafta ama tam hatırlayamadım.
Hı hı.
Oralarda bir yerde işte teröristlerin çok yoğun yaşadığı bir bölgeye düşüp orada bir aksiyon, klasik bir aksiyon hikayesi ama yani Gerard Butler uzun zamandır
Evet. Alıyorlar. Hı hı. Berbat filmlerde oynayarak kendi kariyerini bıçaklıyordu.
berbat filmlerde oynayarak. Evet evet, yani 300 Spartalı'dan sonra gerçekten çok vahim filmlerde oynadı.
<laughs>
Ben bunu da öyle bekliyordum açıkçası.
Çok. Evet.
Yani yine hani böyle çok ucuz yapım bir B movie aksiyon filmi gibi görünüyordu ama yani sinemada perdede gerçekten 2 saat size bunattıracak nitelikte aksiyonu olan gerçekten
Evet. Hı hı. Hı. Hakkını vermiş bu kez yani.
evet evet, yani keyif alabileceğiniz bir senaryosu var filmin.
Hı hı.
Tabii o kadar yani patır patır insanlar ölüyor tabii, ne kadar keyif alırsınız bilmiyorum ama <laughs> yani sonuçta aksiyonu doyuruyor.
Evet. Evet.
Ben biraz da o özlediğimiz 90'lar aksiyonuna biraz yakın buldum filmi. O yüzden bu hafta izlenenler, izlenecekler listesine koydum.
İlerleyen programlarda uçak filmleri ile ilgili bir başlığımız olacak zaten.
Tabii tabii tabii.
Sırf bu filmde onu tetikledi. Ama burada yayınlar bu hafta çok uzamasın diye onu ele almayacağız.
Tabii. Evet, evet. Okey.
Peki, yani sinemada ben işte senin şiddetli önerilerinle tabii ki zaten hani gidiyoruz ama Babil'i izledim.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra onun hakkında birkaç kelam edip yayını bitirelim istiyorum.
Evet.
Fakat burada senin listende Pinokyo var. Pinokyo'ya bir başlık açmışsın galiba.
Evet. Yani geçtiğimiz hafta bahsettik aslında, uzun uzun bahsettik.
Açmak istiyor musun bu şeyde? Evet.
Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su bu hafta Oscar'ı da adaylığı açıklanınca ben Guillermo del Toro.
Evet. Ama önümüzdeki hafta yani bu en iyi Guillermo filmleri üzerine de ayrı bir başlık açalım. Bu hafta o da uzayacak ama orada ben de hazırlanayım.
Okey. Hı hı.
Çünkü Guillermo del Toro şu anda yaşayan en sevdiğim iki üç yönetmenden biri.
Hı hı.
Hatta şu anda en formda bulduğum yönetmen galiba o.
Hı.
En yakın bulduğum yönetmen. Çünkü çok çocuksu bir zihinden çıkıyor filmlere.
Bir de özeniyor yani 3-5 sene harcıyor filmlerine.
İnanılmaz özeniyor. O da zaten yani estağfurullah diyecek bir şey yok ama bir de o çocuksu güdüleri çok güçlü olan, hala o 5-6 yaşında, 6-7 yaşındaki çocuk zihnindeki o hayal gücünü perde işte bunu yaşatan ve perde de yansıtan bir insan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaptıkları çok başarılı. Onu bence onu konuşmak lazım.
Guillermo del Toro aslında hani Yüzüklerin Efendisi'nin de kastında yer aldığı için hani şeyde çalıştım, Peter Jackson'a yardımları vesaire biliniyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama kendi sinemasında da sadece hani karanlık hikayeler anlatan değil, onu kendi yaşadığı ülkenin sorunlarına da, geçmişine de, politik dokundurmalarla vesaire bunlarla da aslında çok iyi bağdaştırabilen, iyi bir background yaratabilen bir yönetmen.
Evet.
Pan'ın Labirenti'nde bunu gördük yani hem bir fantastik hikaye hem bir politik göndermeleri olan, kendi ülkesinin işte iç savaşa yönelik yaptığı göndermelerle bence politik sinemada da okunabilecek.
Evet. Tabii.
Zaten üniversitelerde bildiğim kadarıyla bu tip okumalara açılan, üzerine işte tezler yazılan bir film.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani hem
Bir başlık açıp bir bölümde konuşalım bunu.
kesinlikle, kesinlikle.
Fazla vakit geçmeden önümüzdeki hafta belki yapalım.
Tabii, tabii.
Peki, burada söylemek istediğim bir şey var mı? Dijital platformlar.
Dijital platformlarda evet birkaç tane
Çünkü Oscar bir bölümde birazdan Oscar'lara ayıracağız.
evet, okey.
O vaktimizi alacak. Dijital platformlara hızlıca geçelim istersen.
Valla dijital platformlarda bu hafta izlediğim en enteresan iş Netflix'te Yıldız Kenter'e yönelik yapılan Canikom belgeseli.
Hı hı.
Bundan önce daha hani Metin Akpınar'a yapılmıştı.
Hı.
Dormen'e yapılmıştı. Halil Dormen belgeseli yapılmıştı.
Çok desteklediğim bir proje o.
Evet, evet.
Çok doğru, çok gerekli bir proje.
Canikom'u da baştan sona izledim. Gerçekten tanıklarıyla, işte Kenter Tiyatrosu'nun yaşadığı sıkıntılar, işte nasıl yapıldığı, daha sonra ne tür zorluklar yaşadığı, oradan hangi öğrencilerin çıktığı, Yıldız Kenter'in karakteri, yanın işte kardeşleriyle, ailesiyle olan bağı, yani Türk tiyatrosuna, Türk sinemasına etkileri, özellikle Türk tiyatrosuna tabii, yani Muhsin Ertuğrul'un bile daha ilk oyununda hayran olup ona mektup yazdığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? İlk oyununuza çıkıyorsunuz. Ve Muhsin Ertuğrul yani Türk tiyatrosunun bir numaralı devi sizin için bir mektup yazıyor ve gönderiyor.
Evet.
Böyle bir karakter. Yani 1,5 saat boyunca yani Yıldız Kenter'le tekrar bir bağ kuruyorsunuz. Ben birkaç defa sahnede izlemiştim.
Hı hı.
Olağanüstü bir karakter Türk tiyatrosu için, Türk sanat dünyası için.
Hı hı.
Muazzam bir karakterin böyle bir belgeseli zaten bekleniyordu. Dolayısıyla
Tavsiye ediyoruz.
kesinlikle izlenmesi gerekenler listesine alınmalı.
Amazon Prime'da çokça liste yapmışsın.
Amazon Prime'de sadece Venom, biz zaten basın gösteriminde izlemiştik buraya.
Hı hı.
Hani şu ara Amazon Prime'de yeni bir şey pek olmuyor. Ama bu filmi girdiler bu hafta.
Hı hı.
Yeni bir film aslında. Yani yeni, çok da yeni, çok yeni sayılmaz ama daha sonra tabii evet yani hani platform için yeni bir yapım.
2018 yapımı. Bize göre yeni artık hani. Evet. Hı hı.
Yani yine eğlence sineması, fantastik sinema sevenler için izlenebilecek yapıda bir şey.
Hı hı.
Bu hafta aslında öne çıkan yapım benim için beIN Connect'te. Your Honor.
Hı hı.
Bu işte nasıl söylenir? Bryan Cranston'ın
Hı hı.
Bryan Cranston'ın başrolünde yer aldığı gerçekten muazzam bir film.
Hı hı.
Yakın zamanda Türk, yani yeni bir yerli bir versiyonda yapılacaktı ve Erdal Beşikçioğlu bu karakteri oynayacaktı. Fakat anlaşamadılar.
Hı
O Behzat Çay devam ettirdi vesaire.
hı.
Yani bir hakimin kendi çocuğunun başına gelen bir cinayet hikayesini kapatma çabası, hem işte mafyayla başının derde girmesi vesaire, onunla ilgili çok enteresan okumaları olan bir dizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinci sezonunu geçen yıl izlemiştik. İkinci sezonunu beIN Connect iki bölümde başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tip hikayeleri Bryan Cranston'ı sevenler için, Breaking Bad sevenler için, yani onu başka bir projede görmek isteyenler için ideal bir yapım olarak öne çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz.
Harika. Mubi'de okul tıraşını not almışsın ama ondan bahsetmek ister misin?
Okul Tıraşı benim yani hani buradan Oscar'a gitmesi gereken yerli yapımın o olduğunu düşünüyordum. Bunu birçok yerde de söylemiştim.
Hı hı.
Okul Tıraşı Ferit Karahan'ın filmi.
Hı hı.
Bir taşra hikayesi. Taşra'da bir ilkokulda, yatılı bir okulda geçiyor. Ve orada bir çocuğun dramını izliyoruz. Okuldaki pek çok çocuğun dramını izliyoruz. Yani ben çok sevmiştim filmi. Dolayısıyla hem senaryosuyla hem çekimiyle, yani çok zorlu koşullarda kışın kar yağışı altında çekilmiş ve Ferit Karahan gibi genç bir yönetmen de bunun altından başarıyla kalkmış.
Hı hı.
Sinemalarımızda böyle hani rüzgar gibi geçti, bir iki hafta vizyonda kaldı ama şimdi Mubi'de filmleri takip edenler için kaçırılmaması gereken, yani bir dönem işte Sivas filmi, belki hatırlarsın, bir köpeğin hikayesi, bir köpekle çocuğun dostluğuydu.
Hı hı. Hı hı.
O hep Oscar'a gönderilmesi gerektiği konuşuluyordu. Bu da o kalitede, o düzeyde iyi bir yerli yapım.
Hı hı.
Dolayısıyla Mubi'de film izleyenler için kesinlikle kaçırılmamalı.
Mahir İpek nasıl oynamış? Çok yakın tanıdığım, sevdiğim bir oyuncu.
Mahir İpek'ten çok aslında Ekin Koç'u burada biraz yani ön planda görüyoruz.
O enteresan. Öyle mi? Ekin Koç'u mu konuşmak?
Yani Ekin Koç'un işte hem iyi bir öğretmen, zaman zaman da kötü olabilen bir öğretmen.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem işte okul yönetimiyle sıkıntılar yaşıyor, bazen çocuklarla sıkıntılar yaşıyor.
Hı hı.
Baş karakterimiz olan aslında Yusuf karakterini oynayan Samet Yıldız bu filmde yıldızlaşıyor.
Hı hı.
Yani çok doğal bir oyunculuğu var. Hiç kamerayla öyle bir hani ters köşe bir bağlantısı olmadan sanki o şeyi, rolünü yaşıyormuş gibi oynuyor.
Hı hı.
Burada zaten onun yani biraz da aurasıyla ilerliyor film. Dolayısıyla ya, evet, Samet Yıldız'ı da daha çok takip edilmeli.
Göreceğiz.
Evet, göreceğiz.
Pekala. Evet, burada o zaman bu haftayı bitirelim. Ben sadece Babil'i izledim ve onun için şöyle birkaç tane başlık açmak gerekiyor.
Hı hı.
Bir başyapıt olarak başlıyor.
Hı hı.
Hayran oldum. Zaten sana da mesaj attım muhteşem diye.
Hı hı. Evet.
Yani birazcık sinemaya meraklı herkesin gerçekten sinemada izlemesi lazım onu. Sessiz sinemadan sesli sinemaya geçişin, biliyorsun okul zamanı sinemaya keşfederken çok önem atfederlerdi.
Hı hı.
Onu o zaman anlardık. Aslında sinema izleyicisiyken bunu bilmiyorduk.
Hı hı.
Ve sonra da yani insanların da çok da fazla o süreci bilmediğini de farkında olarak hep hayatımız sürdü.
Hı hı.
Bu konuda yapılmış en güçlü yapım benim gördüğüm. Çok önemli bir devrim. Yani sesin sinemaya eklenmesi olayı sinemayı baştan aşağı değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir sektörü bitiriyor, bir sektörü doğuruyor.
Evet.
Muhteşem vermiş oraya. Yani sinema tarihinde bu anlamda büyük bir damga vurdu. Ama enteresan bir şekilde filmin sonuna doğru, filmi bağlayamama, aslında bağladığı filmi uzatma gayretiyle filmi yönetmen kendi kendisine baltalamış. Çok uzun sürüyor. Bu arada bizim sinema işletmeciliğimize de buradan söylemek istediğim bazı şeyler olacak. Yani bir defa klima kontrolleri vesaire kötü olduğu zaman böyle uzun filmler iyice fiziksel zorlayıcılığı artıran bir unsura dönüşüyor.
Hı hı.
Yani salonun bir kısmı buz gibi, salonun bir kısmı sıcaktan kırılıyor. Böyle bir ortamda işte izledik. E, ve kanyondan bahsediyorum yani.
Dört mevsimi yaşatıyor sana yani. Hı hı.
Şimdi bu kadar insanı salona toplayıp ondan sonra tamamen işte hiçbir şeyini kontrol etmemek gibi geliyor bana. Biraz bu konulara dikkat etmeleri lazım. Ondan sonra bu gişe büfelerinde çok büyük kuyruklar alıyor. Film arası, böyle uzun bir film arasında su almak istiyorsun, bir şeyler almak istiyorsun. Orada sıranın gelmesi mümkün olmuyor.
Hı hı.
Yani bunlara ilişkin işletmeci çözümleri getirilmesi gerekiyor, ciddiye alınması gerekiyor. Çünkü benim Avatar'dan sonra gördüğüm şu oldu. Sinemalara büyük bir doping etkisi yaptı gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Sen bunu söylemiştin olacak diye ve gerçekten de öyle oldu.
Evet.
Sinema işletmeciliğinde de özellikle işte büfe fiyatları da saçma sapan geliyor bana bazı şeylerde.
Hı hı.
Yani buna da dikkat etmeleri lazım. Çünkü bunların hepsi bir paket.
Hı hı.
İnsanlar gittiğinde o paketi satın alıyor. Şimdi bu özellikle de işletmeciyle ilişkin sıkıntılar uzun filmlerde daha da göze batıyor. Yani bundan sonra insanlar bir saat şey görüyor, ya 3 saatlik film buna da gidilmez derler yani haklı olarak. 3,5 saat sürüyor Babil filmi. Bu bütün o yapıma çok büyük yani yük getirmiş.
Hı hı.
E, izlenen muhteşem sahneleri, inanılmaz iyi sinema tarihine kazınacak sahnelerle dolu Babil.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini bir gölge düşürüyor. Olumsuz eleştiri bu film için çok fazla belli tonun üzerindeyse kabul etmeyeceğim. Çünkü hakkını da teslim etmek gerekecek yönetmenin. Fakat gerçekten gereksiz uzun olmuş. Bunun haricinde de Bence de senin söylediklerinin hepsi haklıydı.
Hı hı.
Tavsiye için teşekkür ederiz. Corsage'ı da beğendim bayağı.
Rica ederim.
Tek başına bir oyuncunun bir karakteri nasıl canlandıracağına dair çok iyi bir örnekti.
Hı hı. O duygu durumları ne kadar güzel değil mi? Geçişler vesaire derken finale kadar.
Çok çok iyi, çok iyi. Finale kadar çok iyi götürüyor. Onu da bence hani sinemadaki tesiri bir dijital platformdan çok daha fazla olacak.
Hı hı, hı
Buradan da Oscar'lara geçelim istersen. Sen Oscar'larla ilgili bir bölüm yapmak istedin.
hı.
O zaman burada bu bölümü bitirelim.
Evet yani
Oradan da Oscar'lara geçelim.
Oscar'lara geçelim peki.
Oscar'larda görüşmek üzere.